Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde de tam sayılarla işlemler dördü çözeceğiz. Kazanım kavrama testi dört. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki A ve B kaplarında üzerlerinde tam sayıların yazılı olduğu toplar vardır. A kabından herhangi bir top alınarak B kabına atılıyor. Buna göre son durumda B kabındaki topların üzerinde yazan tam sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Evet, şimdi öncelikle eksi üçü attığımızı düşünün. Eksi üç ikinci kaba yani B kabına geçtiğinde kaptaki en büyük sayımız artı altı, en küçük sayımız eksi dört olur. Artı altı ile eksi dördün toplamı da artı iki çıkar. Yani sonuç artı iki olabilir. Eksi üçü değil de birinci kaptan artı ikiyi atsaydık yine ne olurdu? Artı ikiyi attığımızda yine en küçük sayımız eksi dört, en büyük sayımız artı altı olurdu ve toplam yine iki çıkardı. Bunu da geçtik. Çocuklar eksi biri attığımızı düşünün. Eksi biri attığımızda da yine en küçük sayımız eksi dört, en büyük sayımız artı altı olurdu. Toplama işleminin sonucu yine artı iki çıkardı. Evet, eksi bir de gitti. Şimdi artı sekizi atarsak ne olur? Artı sekizi attığımızda B kabındaki en büyük sayı artı altı değil artı sekiz olur. O zaman artı sekiz ile en küçük sayı eksi dört toplanır. Ve sonuç artı dört çıkar. D seçeneği de gitti. Ya da ne yaparız? Burada eksi beşi atarız. Eksi beşi attığımızda da B kabındaki en küçük sayı eksi dört değil eksi beş olur. Artı altı ile eksi beşi toplarız ve sonuç artı bir çıkar. A seçeneği de gitti. Dolayısıyla C olamaz. üç olamaz. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuzda aşağıdaki sayı doğrusunda A ve B tam sayılarının yeri gösterilmiştir. A ve B'nin arasında dört tam sayı vardır. Buna göre A ve B'nin çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi bu sayı doğrusunda A ve B negatif bölgede. Buraya eksi bir yazdığımızı düşünün. Arada dört tane sayı var. bir, iki, üç, dört. Burası eksi iki olacak. Burası eksi üç. Burası eksi dört. Burası da eksi beş olacak. Burası da eksi altı olacak. Bakın B ile birin arasında eksi altıdan eksi biri çıkarırsanız çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. Eksi beş çıkar. beş fark var. beş fark olan sayıları, tamam mı? Bu sayılar aradaki sayılardan çarptığımızda A ile B'nin aralarında beş fark olan sayıların çarpımı olması gerekir seçeneklerde.
Burayı dikkatlice dinlerseniz aradaki beş fark olan çarpanların çarpıldığını göreceksiniz. Yani biz burada eksi altı ile eksi biri çarptığımızda artı altı çıkar. Değil mi? Aralarında beş fark var. Şimdi gelelim soru nasıl çözülür? yirmi dördün çarpanlarını yazdığımızda bir çarpı yirmi dört yirmi dört ya da eksi bir ile eksi yirmi dört yirmi dört, eksi iki ile eksi on iki yirmi dört, eksi üç ile eksi sekizin çarpımı yirmi dört, eksi dört ile eksi altının çarpımı yirmi dört. Şimdi bakın A seçeneğinde mantığını daha iyi anlayacaksınız. Aralarında fark olan, beş fark olan çarpanlar bir ile eksi bir ile eksi yirmi dört değil. Eksi iki ile eksi on iki değil. Arada on fark var. Ama eksi üç ile eksi sekizin arasında ne var? beş fark var. Yani biz A yerine eksi üç, B yerine de eksi sekiz yazarsak bir, iki, üç, dört tane de aralarında sayı olacak. Eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi olacak. Ve eksi sekiz ile eksi üçün çarpımı A ile B'nin çarpımı artı yirmi dört olabilir. Hangisi olamaz demişti. Gelelim otuzun çarpanlarına. bir, eksi bir çarpı eksi otuz otuzdur. Eksi iki çarpı eksi on beş otuzdur. Eksi üç çarpı eksi on otuzdur. Eksi beş çarpı eksi altı otuzdur. otuzun çarpanları arasında aralarında beş fark olan sayı var mı? Bakın burada yok. Burada beş fark yok. Burada beş fark yok. Burada da beş fark yok. İşte çarpımları otuz olamaz. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü sorumuz aşağıda üzerlerinde birer tam sayının yazılı olduğu dörder tane bilye bulunan üç kutu verilmiştir. Kutulardan kalan bilyelerin üzerinde yazan tam sayıların toplamı birbirine eşit olacak şekilde bu kutuların her birinden birer bilye alınıyor. Buna göre kutulardan alınan bilyelerin üzerinde yazan tam sayıların çarpımı kaçtır? Evet, bu soruda öncelikle kutularda bulunan şu durumdaki sayıların toplamlarını tespit edeceğiz çocuklar. Buradaki birinci kutuda eksi altı, eksi iki daha eksi sekiz, eksi yedi daha eksi on beş, eksi on beş ile artı üçü toplarsak toplamları eksi on iki olur. İkinci kutuda eksi sekiz, eksi dört daha eksi on iki, eksi on iki ile artı ikiyi toplarsak eksi on, eksi on ile artı beşi toplarsak eksi beş olur. Üçüncü kutuda artı bir, eksi bir ile sıfırlar, artı dört ile eksi on beşin toplamı nedir? Eksi on birdir. Şimdi bunlardan birer tane alacağız ve hepsi birbirine eşit olacak. Nerede bunları eşitleyebiliriz? Bakın şöyle yapabiliriz. Eğer biz birinci kutudan eksi ikiyi alırsak toplamları eksi ona düşer. Eksi ona yükselir. İkinci kutudan artı beşi alırsak ne olur? Toplamları eksi ona düşer. Üçüncü kutudan eksi biri alırsak ne olur? Eksi on olur kalanların toplamı. Bizim aldığımız sayılar birinci kutudan eksi iki, ikinci kutudan artı beş, üçüncü kutudan da eksi birdir. Bunların çarpımı ise eksi iki ile artı beşin çarpımı eksi on, eksi on ile eksi birin çarpımı da artı ondur. Cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç, artı dört. Tam sayıların tamamı her bir kutuya bir tam sayı gelecek. Her satır ve sütundaki tam sayıların toplamı sıfır olacak şekilde aşağıdaki tabloya yerleştiriliyor. Buna göre K artı L eksi M işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, burada artı bir kullanılmış, çizelim. Eksi üç kullanılmış, çizelim. sıfır kullanılmış, çizelim. Geri kalanları da bakın birinci satırda iki tane sayımız biliniyor. Bunların toplamları sıfır olacaksa eksi üç artı bir eksi ikidir. Buraya biz artı iki yazarsak toplamları sıfır olur. Artı ikiyi de kullandık, siliyoruz. Sonrasında bakın L artı iki ve sıfır. Bu sütunda, ortadaki sütunda artı iki ile eksi ikiyi toplarız sıfır, sıfırla toplarız. Bunların da sonucu sıfır olur toplamlarının. Eksi ikiyi de kullandık. Şimdi burada da eksi üç var, M var, K var, artı bir var, boş boş. Çocuklar biz burada artık e, eksi üç değil de bu K yerine artı dördü e, buradaki boşluğa da eksi dördü kullanarak toplamlarını sıfır yapabiliriz. Toplama işlemine göre tersi olan bunlar kaldı çünkü. Eksi dört ile artı dört kaldı. Sonrasında ise geriye kalan eksi bir artı üç var. Biz burada eksi biri buraya yazarsak eksi bir ile eksi üçün toplamı eksi dört, artı dört ile toplanırsa sıfır olur. Eksi bir de kullandık. Artı üçü de buraya yazarsak artı bir ile üç, artı üçün toplamı dört, eksi dört ile toplanırsa sıfır olur. Evet, bu şekilde yerleştiririz. E, sonuç olarak ne oldu? K artı dört, L eksi iki, M de eksi bir oldu. Artı dört ile eksi ikinin toplamı artı ikidir. Artı ikiden eksi biri çıkarırsak çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. Artı iki artı bir daha artı üç olur. Cevabımız D seçeneğidir.
Beşinci sorumuz Azra iki ve dördün kendisiyle tekrarlı çarpımlarını aşağıdaki gibi çarpım sonuçları birbirine eşit olana kadar yazıyor. Kare yerine yazılacak sayı üç basamaklı olduğuna göre A artı B kaçtır demiş. Evet çocuklar, şimdi yazalım. Bakın ikinin sıfırıncı kuvveti bir, ikinin ikinci kuvveti dört, ikinin üçüncü kuvveti sekiz, ikinin dördüncü kuvveti on altı, ikinin beşinci kuvveti otuz iki, ikinin altıncı kuvveti altmış dört, ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz. Şimdi üç basamaklı oldu. dördün kuvvetlerini yazalım. dördün sıfırıncı kuvveti bir, dördün birinci kuvveti dört, dördün ikinci kuvveti on altı, dördün üçüncü kuvveti altmış dört, dördün dördüncü kuvveti iki yüz elli altı. Şimdi üç basamaklı oldu ama eşit olmadı. O zaman ikinin yedinci kuvvetinden sonra ikinin sekizinci kuvvetini yazıyoruz. iki yüz elli altı olacak şekilde. Şimdi eşitlendi bakın. Burada ikinin sekizinci kuvveti iki yüz elli altı, dördün dördüncü kuvveti iki yüz elli altı oldu. O zaman biz buraya ikinin sekizinci kuvveti yazacağız. Buraya da dördün dördüncü kuvveti yazacağız. Dolayısıyla iki kendisiyle tekrarlı çarpıldıysa ve bakın ikinin sekizinci kuvveti olduysa sekiz tane iki yan yana yazılmıştır. dört de dördün dördüncü kuvveti olduğuna göre B tane, yani dört tane yan yana yazılmıştır. A sekiz, B dört ise toplamları da on ikidir. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuz bir apartman görevlisi başlangıçta bulunduğu kattan dört kat yukarı çıkıp üç kat aşağı inmiştir. Daha sonra yedi kat yukarı çıkarak binanın on üçüncü katına gelmiştir. Buna göre bu apartman görevlisi başlangıçta bulunduğu kat aşağıdakilerden hangisidir? Başlangıçta bulunduğu katı kutuyla gösterelim. Artı. Ne dedi? dört kat yukarı çıktı. Artı dört yazıyoruz. Artı üç kat aşağı indi. Eksi üç yazıyoruz. Aşağı inmeleri eksi üçte gösteriyoruz. Daha sonra yedi kat yukarı çıkarak artı yedi kat yukarı çıktığı için artı yedi eşittir on üçüncü kata çıkıyor. İşte bu toplama işleminde verilmeyeni bulacağız. Öncelikle burayı toplayalım. Artı dört eksi üç daha artı bir. Artı bir ile artı yedi toplanırsa ne olur? Artı sekiz olur. O zaman biz başlangıçtaki kat ile sekizi topladığımızda sonuç on üç olacak. on üçten sekizi çıkarırsanız beştir. Demek ki beşinci kattan başlamış. Cevabımız B seçeneği olur.
Birinci sorumuz Ali Market'ten iki yüz elli gramlık dört paket fındık almıştır. Bu paketleri evdeki hassas teraziyle tarttığında paketlerin kütlelerinin farklı olduğunu görmüştür. Bu paketlerin gram cinsinden kütlelerinin iki yüz elliden fazla ya da eksik olmasına göre aşağıdaki tabloyu doldurmuştur. Ali'nin tartım sonucuna göre aldığı paketlerin toplam kütlesi kaç gramdır? Evet, birinci paket artı on iki, yani iki yüz elli gramdan on iki gram fazla. iki yüz altmış iki gram gelmiş. İkinci paket eksi sekiz, yani iki yüz elli gramdan sekiz gram eksik. iki yüz kırk iki gram gelmiş. Üçüncü paket artı altı, iki yüz elliden altı gram fazla, iki yüz elli altı gram gelmiş. Üçüncü pakette, pardon dördüncü pakette eksi on bir, on bir gram eksik demek. Ee, burada dokuz, üç, iki yüz otuz dokuz gram gelmiş. İşte bunların toplamını sordu bize. Toplayalım. dokuz, on beş, on yedi, on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var. bir, üç, sekiz, on iki, on sekiz. Bir de elde on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var. bir, iki, dört, altı, sekiz. Bir de elde dokuz. dokuz yüz doksan dokuz olur. Cevabımız B seçeneğidir. Sekizinci sorumuz artı on iki santigrat derecedeki bir miktar et eksi on sekiz santigrat dereceye ayarlı bir derin dondurucuda saklanacaktır. Bu et dondurucuya konduktan sonra her dört dakikada bir üç santigrat derece ısı kaybettiğine göre dondurucunun ayarlanan ısısına kaç dakika sonra ulaşır demiş. E şimdi öncelikle aradaki fark kaç onu bulalım. Yani büyükten küçüğü çıkaralım. Büyükler artı on ikiden eksi on sekizi çıkardığımızda çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. otuz derecelik bir fark var. Şimdi bu otuz derecelik farkı her dört dakikada üç santigrat derece ısı kaybediyor. otuzu üçe bölersek on kez dört dakikalık bir süre geçmesi gerekir. Dolayısıyla on çarpı dörtten kırk dakika sonra ayarlanan ısıya ulaşmış olur. Cevabımız A seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz eksi kırktan artı yirmiye kadar olan tam sayılardan eksi ikinin doğal sayı kuvvetleri olanlar bir kağıda yazılıyor. Buna göre bu kağıda yazılan iki tam sayının farkı en fazla kaçtır demiş. Eksi kırktan artı yirmiye kadar olan tam sayılardan eksi ikinin doğal sayı kuvvetleri olanlar bir doğal kağıda yazılıyor. Şimdi burada eksi ikinin sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Eksi ikinin birinci kuvveti eksi ikidir. Eksi ikinin ikinci kuvveti artı dörttür. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekizdir. Eksi ikinin dördüncü kuvveti eksi artı on altıdır. Çift kuvvet olduğu için. Eksi ikinin beşinci kuvveti nedir? Eksi otuz ikidir. Eksi ikinin altıncı kuvveti altmış dörttür. Artı altmış dört. Şimdi eksi kırktan artı yirmiye kadar dedi. Bunlardan hangilerini seçeceğiz? biri, eksi ikiyi, artı dördü, eksi sekizi, artı on altıyı, eksi otuz ikiyi seçeceğiz. Bunu altmış dördü almayacağız. Tamam. Buna göre bu kağıda yazılan iki tam sayının farkı en fazla kaçtır? En fazla dediği için en büyükten en küçüğü çıkaracağız. Yani en büyük on altıdan en küçük eksi otuz ikiyi çıkaracağız. Çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. Buradaki fark kırk sekizdir. Cevabımız C seçeneği olur. onuncu sorumuzda şeklinde veriliyor. Yukarıda verilen eşitliklere göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Evet, ilk işlemimizde toplama var. Eksi on üç ile eksi on dokuzun toplamı eksi otuz iki olur. Eksi yirmi sekiz ile artı kırk bir toplanırsa da B artı on üç olur. E, çıkarma işleminde çıkan sayının işaretini değiştirir toplarsak eksi dokuz ile artı yirmi birin toplamı artı on iki olur. Yine çıkarma işlemi artı on beşi eksi on beş yapacağız. İşaretini değiştireceğiz ve toplayacağız. Eksi sekiz ile eksi on beşin toplamı da eksi otuz üç olur. Burada en küçük eksi otuz üçtür. Yani D küçüktür. Eksi otuz ikiden yani A'dan, o da küçüktür. on ikiden yani C'den, o da küçüktür. B'den. Bu şekilde sıralanır. D, A, C, B cevabımız Denizli. on birinci sorumuz aşağıda tam sayıların yazılı olduğu taban ve kuvvet kartları verilmiştir. Taban kartından, kuvvet kartından birer tam sayı seçilerek değeri negatif bir tam sayı olan üslü ifadeler oluşturulacaktır. Buna göre taban ve kuvvet kartından seçilebilecek tam sayıların toplamı kaçtır? Çocuklar, negatif sayı oluşturacaksak eğer taban kartındaki sayımız, seçilen sayımız negatif olacak. Üssümüz de tek olacak. O zaman biz taban kartından negatif sayıları seçebiliriz. İşaretlediğim sayıları eksi iki artı eksi üç artı eksi beş artı eksi dokuzu seçebiliriz. Üst kartından da tek sayı olanları seçebiliriz. Yani altıyı, sekizi, dördü, ikiyi seçemeyiz. biri seçebiliriz. beşi seçebiliriz.
yediyi, üçü ve dokuzu seçebiliriz. Bunların toplamına bakalım şimdi. Evet, burada eksi üç ile artı üçün toplamı sıfır. Eksi dokuz ile artı dokuzun toplamı sıfır. Eksi beş ile artı beşin toplamı sıfır. yedi buradan, bir buradan, burası sekiz. Eksi iki de buradan, eksi iki artı sekiz eşittir altı olur. Cevabımız C seçeneğidir. on ikinci sorumuz, yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B kaçtır? Evet, birinci eşitlikte dağılma özelliği var. Bakın beş önce eksi üç ile çarpılmış, sonra artı yedi ile çarpılmış. Burada beş çarpı A yazılmış, beş çarpı yedi yazılmış. Bakın beş ile yedinin çarpımı yazılmış. O zaman beş ile eksi üçün çarpımı yazılacak. Dolayısıyla A yerine eksi üç yazarsak bu eşitlik sağlanır. Diğerinde ise üç çarpı sekiz çarpı on eşittir B çarpı sekiz çarpı on. Burada da birleşme özelliği kullanılmış. Sol tarafta üç, sekiz ve on çarpılırken sağ tarafta sekiz, on ve B çarpılmış. O zaman B de üç olacak. A eksi üç, B de üç, toplamları sıfır olur. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, bu testimizi de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer testlerimizle devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.